Kitap okuyor bir de utanmaz kadın. Eyvah Barlas! Barlas!
Punish you, you little.
Eyvah! Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Korkunç Öğretmen'in 6. bölümüyle karşınızdayız.
Evet.
Evet, hadi bakalım. Bu sefer bizi ne gibi görev bekliyor görelim. Oo, daha Barlas bakar mısın? Bir ton bölüm var. Ha, bunlar chapter chapter mı? Şimdi anladım. Tamamdır. Yani birinci bölümün 6. oyunundayız.
Altıncı.
Evet. Bakalım ne diyor. Bu bir tane kediyi yakalamış Bayan T. Onu bizim serbest bırakmamız lazım.
Evet.
Kediyi yakalamış.
Ne?
Hii. Bak duyuyor musun?
Kedi nerede?
I'll keep you locked in here forever.
Kedi nerede?
İşte saklamış kediyi.
Ne?
Bak kediyi nerede saklandığını bul diyor.
Nasıl saktı?
Ve sal onu.
Baba.
Allah Allah, kadına bak sen. Biz yine yukarıdan geçelim mi? Allah düştük. Ana. Bu buraya nasıl koymuş bunu be? Kapanı.
Seni yakarız. Yakarız.
Kitap okuyor bir de utanmaz kadın. Eyvah Barlas. Barlas.
Punish you, you little rascal.
Eyvah.
O nasıl oldu? O ne dedi? Baba şimdi yakarız.
Nasıl korktum biliyor musun? Anlatamam sana. Bu neymiş?
Hadi ayat. Baba ben çok merak ettim.
Ne yaptın?
Ben çok merak ettim. Hadi ayat.
Çok anlatayım.
Evet.
Neyi anlatayım istiyorsun?
Çok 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 güzel.
Allah Allah, her yere ayı kapanı kurmuş bu ya. Biz nereden? Ha, burada da var. Burada yok. <laughs> Açıl susam açıl. Ha, aşağı iniyor Barlas. Rahat rahat etrafta gezebiliriz.
Sen yanlış yaptın.
Şimdi bir kediyi nereye koymuş olabilir bu?
Sen yanlış başladı. Evet.
Aa, yatak odası.
Yoksa o kadar.
What should I wear to the masquerade party?
Aha!
Of course, <laughs> I can look good in
Tipe bak.
Ben
Giydiği elbiseye bak.
everything.
Hih! Ses geliyor.
kedi o kadar.
Kesin burada Barlas bak. Ama anahtar lazım. Tüh! Aşağıda vardı. Hemen şuradan.
Ne? Sen nasıl duydun?
Aşağıda vardı ya bak, tam şurada var ya. Bak bak yukarı çıkıyor gene.
Düştün. Artık
Alalım biz bunu.
Şimdi aldım.
Günah be. Kediyi bırakmış oraya. Pis kadın.
Hayırsız kadın.
Terbiyesiz kadın. Şimdi böyle gidiyoruz ama inşallah karşımıza çıkmaz. Aa, dışarı çıktı o. <laughs>
Ödüm patladı baba.
Vallahi gel buraya. Gel kedicik.
Neden attın?
Bak. Gördün mü?
Evet.
Eyvah geliyor, bak bak bak. Aşağıdan bizim üstümüze geliyor. Görüyor musun bak.
Naughty cat again. That naughty cat just vanished.
Kedi.
I will find out.
Yakaladık kediyi. <laughs> Kurtardık kediyi. Çak. Kurtardık.
Evet.
Bizi izlediğiniz teşekkürler arkadaşlar.
Koş arkadaşlar.